Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ben define işaretçiniz M S Altay. Bu videoyu birazcık da sizi bilgilendirmek için çekiyorum arkadaşlar. Bu şu anda bulunduğum bölge böyle tekrar çöllerdeyiz. Tekrar dağlara, bayırlara vurduk kendimizi. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> videoyu özellikle şunun için çekiyorum. Size mezar çeşitlerini, mezar çeşitlerini göstermek istedim. Yani mezar çeşitlerinden bir tanesini, daha doğrusu kuyu mezarları. Yani eskiden biliyorsunuz bizim gibi medeniyetler, bizim gibi insanlar yaşadılar. Bu insanların belli bir kültürleri vardı. Belli bir yaşam tarzları vardı, dostları vardı, düşmanları vardı, ülkeleri vardı, kraliyetleri vardı, liderleri vardı. Çalışan kesimi vardı. İşte bu insanların da bizim bu bölgedeki bu insanların ölülerini gömme yöntemleri biraz diğer bölgelere göre biraz daha tuhaftı arkadaşlar. Yani bu insanlar ölülerini, şimdi bizim e, bir insanlar olarak bizim bir inancımız var. Hani e, şöyle söyleyeyim size. Ya birine hani ya bir şuna bir beddua et dendiğinde ne yaparız? Hemen gökyüzüne doğru bakarız. Elimizi açarız. Yani işte ya Rabbi sen bunu böyle böyle yap deriz. Ya da ya şu arkadaş için biraz dua et. Ya bu arkadaşın duaya ihtiyacı var denildiği zaman ne yaparız? Hemen tekrar gökyüzüne bakarız. Ve gökyüzüne doğru yüzümüzü kaldırır, elimizi kaldırırız. Ya Rabbi sen bu arkadaşımızın işini rast getir falan deriz. Yani bu biz Müslümanlar olarak bizim inancımızın. Aynı şey, aynı şey arkadaşlar Hristiyanlıkta da geçerli. Aynı şey e, Yahudilikte de geçerli. Aynı şey Budizm'de de geçerli. Yani Budizmlerin, Budistlerin Nirvana dedikleri yer, Nirvana dedikleri şey, yani kıyaslama yapmak gerekirse Nirvana bizim cennetimiz gibi düşünebiliriz. Nirvana dedikleri şey gökyüzündedir arkadaşlar. Yani yükseklerde, çok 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 yükseklerde, çok yüksek olan yer anlamındadır aslında Nirvana. Yani Nirvana'ya yetişmek, Nirvana'ya çıkmak, yükseklere çıkıp çok mutlu bir hayat sürmek. Yani e, her şeyin bol olduğu, her şeyin iyi, güzel olduğu yerlerde yaşamak demektir. Şimdi arkadaşlar bu küçük kısa bilgiden sonra size bu mezar çeşitlerinden bazılarını göstermek isterim. Bunlar genelde aile mezarlarıydı arkadaşlar. Bunlar genelde aile mezarlarıydı. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela bu mezar, bu mezar diyelim ki A ailesinin mezarıydı. Şu şekilde böyle A ailesinin mezarıydı. A ailesinin fertleri gelirdi. Şu sunu çanağıdır arkadaşlar. Bu mezarın sunu çanağıdır. Bu mezarın genelde ateş yakma Ateş yakma yerleridir. Sunu çanaklarıdır. A, A mezarının sahipleri gelirlerdi, ölülerini buraya gömerlerdi. Aynı şekilde B mezarının sahipleri gelirlerdi, mezarlarını, ölülerini buraya gömerlerdi arkadaşlar. Yani burası A ailesinin mezarıydı. Burası B ailesinin mezarıydı. Şurası C ailesinin mezarıydı arkadaşlar. Şu şekilde çok muazzam bir şekilde taştan oyarlardı. Ve yani şimdi aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Yani buraya bir kişi gömülüyordu, buraya bir kişi gömülüyordu, buraya bir kişi gömülüyordu. Yok arkadaşlar. Yok öyle. Yani eskiden e, ölülerini şey yaparlardı. Ellerini, ayaklarını bağlarlardı. Ellerini, ayaklarını bağlayıp yani ne bileyim hani oturur cenin pozisyonuna getirirlerdi ve bu mezarın bir köşesine koyarlardı. O orada öyle kendi kendine çürürdü arkadaşlar. Kendi kendine çürürdü, iskelet olurdu, çürürdü. Aileden başka biri öldüğü zaman onu da getirir onun yanına koyarlardı. O da çürüyünce o diğerini getirir yanına koyarlardı. Bu şekilde böyle bu mezarları şöyle böyle kullanırlardı. Şu karşı tarafta da bir tane mezar var arkadaşlar. Birazdan oraya da gideceğim. Orayı da kayıt altına alacağım. Şimdi size bu şeylerde biraz daha görüntü vermek istiyorum. Yani bu mezarlar tamamen taştan oyma. Ve bu mezarlar bu şekilde de değildi arkadaşlar. Buralarda da taşlar vardı. Zamanla kırılmış. Yani zamanla kırılmış, zamanla işte e, ne bileyim aradan artık beş bin yıl mı geçmiş, altı bin yıl mı geçmiş, yedi bin yıl mı geçmiş? Ne kadar zaman geçmişse şuralar, şuralar tamamen taşla kaplıydı. Şöyle bir örnek vereyim size. Şu bir ayak, ayak basma yeridir arkadaşlar. Yani bu mezarın içine girildiği zaman şurası bir ayak basma yeriydi. Şurası görülüyor değil mi? Heh. Şurası bir ayak basma yeriydi. Burası bir ayak basma yeriydi. Yani bu mezarın üzerinden içeriye giriliyordu. Ve bu mezarların üzerleri de kapalıydı arkadaşlar. Şuralara genelde taştan kapak koyarlardı. Taştan kapaklarla o kapaklar kaldırılır. Diğer kişi gömülürdü. Aynı şekilde ayak basma yerini görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Ve bu mezarlara şu anda toprak da girmiş arkadaşlar. Onu da göz önünde bulundurun. Yani bu mezarların yükseklikleri iki metre, iki metreden fazladır. Buralara bir de toprağın dolduğunu düşünün. Bir yarım metrede toprak dolmuşsa aynı şekilde bu da bir aile mezarı. Yani burası kısacası bir mezarlık arkadaşlar. Burası bir mezarlık. Yani biz şimdi eski bir mezarlık bölgesinde bulunuyoruz. Burası da bir aile mezarı.
Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir şekilde uyuyorlardı. Ve bütün aile, yani burada dede de vardı, dedenin oğlu da vardı, onun kardeşi de vardı, onun oğlunun oğlu da vardı. Hepsi vardı ve hepsi buralara gömülürdü. Bu da bir mezarın kalıntısıdır arkadaşlar. Yani zamanla buradaki şeyler kopmuş. Şu yan tarafta da, şurası da bir mezarın o da parçası. Onlar da kopmuş. Yani kısacası biz şu anda bir mezarlık bölgesindeyiz. Ve buranın her tarafı tabii kopulmadan önce her tarafı bir mezarlık, mezar kuyularıydı. Bu kabile ölülerini bu şekilde gömüyorlardı. Bu bir sunu çanağı arkadaşlar. Yanındaki de bir mezar. Bir mezar. Burada da toplu büyük bir sunu çanağı var arkadaşlar. Bunlar böyle aileler, ailece ölülerini bu büyük mezarlara gömerlerdi. Ve o şekilde geldiklerinde de toplu halde ölülerine dua ederlerdi. Şimdi bu mezarları nerelere yapıyorlardı arkadaşlar? Bu mezarları böyle yüksek hakim yerlere yapıyorlardı. Az önce dedim ya, hani biz mesela dua ettiğimizde yukarıya doğru, gökyüzüne doğru bakarak Ya Rabbi işte sen bu insanı böyle yap ya da sen bu insana böyle yardımcı ol diyoruz ya. İşte bu inanç eskiden de vardı arkadaşlar. Bu inanç eskiden de vardı. Yani eskiden de özellikle de bazı mesela ilkel kabileler işte gökyüzünden gelen insanlar, gökyüzünden gelen Anukyanu, Yami denilen bir şey veriyorlardı. Ve bu gökyüzünden gelen, yanlış mı söyledim acaba ismi? Neyse, gökyüzünden gelen kişiler, insanlar tarafından yönetildiklerini, bunları dünyayı dizayn ettiklerini düşünürlerdi. Ve bu şekilde ölülerini en yüksek noktalara gömerlerdi. Arkadaşlar bakın, içinde ağaç çıkmış bir toplu aile kuyu mezarı daha. İçinden ağaç çıkmış. Onun hemen yanında içinde bu sefer kocaman bir ağaç çıkmış. Burası da onun sunu çanağı. Ve böyle mezarlarda arkadaşlar sunu çanakları ortak da olabiliyordu. Şunun içini bile görmek zor olmuş artık. Sunu çanakları ortak oluyordu arkadaşlar. Mesela üç dört tane mezarın ortasında bir tane sunu çanağı oluyordu. Bunun içinde ciddi bir ağaç çıkmış ve tamamen kapatmış. İşte bu ölülerini yüksek yerlere, burası da aynı şekilde. Hemen onların yanında kocaman bir Toplu mezar daha var arkadaşlar. Bunun büyüklüğü hem çok daha fazla hem derinliği de diğerlerinden çok daha fazla. İnsanlar içine girip çıkabilmek için içine taş öbekleri yapmışlar. İşlemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Mezarların içine özellikle su girmesin diye çok güzel kanallarla, bakın kanal sistemi buradan başlamış. Buradan dışarıya veriyor. Sonra buradan kaçacak olan, hani çok miktarda su gelirse kaçacak olan su tekrar diğer kanala geçip dışarıya geliyor. Oradan da kaçacak olan olursa buradan şöyle dışarıya tahliye edilecek şekilde bu şekilde bu mezarlar yapılmış ve ölülerini suyun zararlarından, suyun etkilerinden kurtarmaya, korumaya çalışmışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda da muhtemelen bir mezar vardır ki evet varmış, hem de çok büyük bir tane. İşte arkadaşlar bu ölülerini yüksek yerlere gömmelerinin sebebi buydu. Yani inançlarına göre Tanrı'ya, Allah'a, işte yaratıcılarına taptıkları ilahi güce, kuvvete yakın olsun diye, ona yakın olsun diye bu şekilde bu mezarlar bu şekilde kuyu şeklinde yapılırdı. Ve en yüksek noktaya arkadaşlar, şu anda dağın tepesindeyim. Şöyle görüyorsunuz. Her şey en yüksek nokta, en yüksek zirvedeyim. Ve bu mezarlar bu zirveye yapılmış ki burada amaç bu insanların, ölen o insanların tanrılarına, yaratıcılarına en yakın olacakları yer, bölge, yüksek olan yere, yerde olmalarını sağlamak için yapılmıştı bu mezarlar. Şu anda çok güzel bir mezarlık alandayım. Bunun bu şekilde bilgisini size vermek istiyorum. Biraz daha ileride, şurada, şurada, biraz daha ileride. Orada da başka bu şekilde kuyu mezarlar var. Şu karşı tarafta da var arkadaşlar. Şu anda ben görüyorum. Şu parmağımın tam gösterdiği yerde orada, şu anda orada da kuyu mezarlar var. Oraları da görüyorum. Yani kısacası burası bir mezarlık alan. Bu mezarlık alan ve bu mezarlık alanda da size biraz bilgi vermek istedim. Hakim nokta, en tepe nokta, onu da belirteyim, onu da söyleyeyim. Bu da bir mezar. İçine toprak dolmuş. Hemen yanında bir mezar daha var arkadaşlar. Ya tabii burası mezarlık alanı. Daha önceki mesela e, mezarlarda da size gösterdiğim gibi tam hakim noktadayız. Ve şimdi size Bir değişik enteresan bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burası mezarlık dedik ya. Burası mezarlık. Şimdi bu mezarlığın da toplu halde, insanların toplu halde dua ettikleri, ibadet ettikleri, yani bunu yanlış anlamayın. Bu İslamiyet'ten önce, belki de Hazreti İsa'dan da Hazreti Musa'dan da önceki dönemlere ait mezarlar bu mezarlar. Öyle bir şey anlamayın yani, hani buraya gelip namaz kılıyorlardı ya da ne bileyim günah çıkarıyorlardı anlamında demiyorum. Yalnız burada da bir ibadet yapıyorlardı arkadaşlar. İşte burası da onların toplu halde ibadet ettikleri, toplu halde ibadet için geldikleri, yani ölülerini gömmeden önce burada dua ettikleri bir alan. Burası da tam tepe nokta. Güzel bir şekilde kayalığı, güzel bir şekilde tıraş etmişler, temizlemişler. Ondan sonra sunu çanakları var. Şu merdiven var mesela. Hani yaşlılar rahatlıkla çıkabilsin diye. Ben bu yan taraftan geldiğim için buradan yaşlılar rahatlıkla çıkabilsin diye o alana burada güzel bir merdiveni var. Ondan sonra burada sıralı halde üç tane sunu çanak var arkadaşlar. Bu, bu bir tane. Şöyle diğer taraftan geçeyim de gölgem şeye geçmesin. Şu bir tane sunu çanak arkadaşlar. Hemen yanında bu ikinci sunu çanak. Hemen onun yanında bu üç tane sunu çanak. Şimdi bu, bu sunu çanaklara e, şimdi bir tane olmuş olsaydı bunlara e, ölülere e, hediyeler verilirdi arkadaşlar. Ölülere hediyeler verilirdi. İşte bu bir tane olmuş olsaydı biri mesela şarap dökecek ölüsü için, biri ibadetini ederken, ölüsüne dua ederken diğerinin de beklemesi gerekecekti. İşte öyle bekleme olmasın diye biri şundakinde mesela şarap döküyordu ya da pekmez döküyordu ya da ne bileyim su döküyorken öbürü hemen yanındakinde öbürü de kendi ölüsü için ibadet ediyordu. Öteki de kendi ölüsü için yanında ibadet ediyordu. Yani bu, bu nedir? Bu e, üç, üç e, şekilde faydalanabilsinler diye, yani üç kişi aynı anda ibadet edebilsin diye bu şey yapılıyordu. Şurada kesme taş, kesme taş yapmışlar. Yani muhtemelen liderleri şuralarda bir yerde oturuyordu. Altına bir post falan bir şey koyuyorlardı. Hemen burada bir tane daha şey var. Kuyu, mezar var. O da şurada da büyük ihtimalle içine e, şarap koydukları, şarap koydukları. Bu bir mezar değil arkadaşlar. Niye mezar değil diyeceksiniz. Çünkü şurada hem şurasında hem de diğer tarafında kanal var. Dışarıya su, suyun ya da şarabın e, akacağı, toprağa akacağı iki yerde de kanallar var. Bakın şurada kanal var. Şuradan çıkıyor. Öbür tarafta da Şurada da arkadaşlar kanal var ve çıkışı da şurada. Bakın sopamın olduğu yerde, yani bu deliktir. Yani bu bir mezar değil. Bu içine sıvının, suyun, şarabın e, döküldüğü, döküldüğü ve toprağa karışması için de duaların edildiği bir şeydi. Yani bir e, ne bileyim dua aracı diyelim. Şurada, şurada da hani buraya çok fazla kişi gelirse, hani cemaat diyelim, kalabalık olursa bu yan tarafta da ikinci bir bir e, ovma yapmışlar şuralarda. Hani cemaatin bir kısmı buraya sığmasa orada da e, işlerini yapsınlar, orada da dualarını edebilsinler diye. Bu, bu şekilde böyle güzel bir dua alanı oluşturmuşlar. Burada da şimdi bu bu mezarın bu mezarın çok büyük büyük bir kuyusu var arkadaşlar. Çok büyük bir kuyusu var. Şöyle görüyorsunuz. Tabii bunlar aile mezarlarıydılar. Bunların işte büyük ihtimalle lider kişiler. Şimdi burası insanların, şurada da sunu çanakları var. Şurada da sunu çanakları var arkadaşlar. Burası her zaman insanların gelip toplu halde, yani şöyle bir şey diyelim. Hani biz mesela Müslümanların cami dediğimiz, Hristiyanların kilise veyahut da işte e, Yahudilerin e, sinagog dedikleri yer gibi bir yer burası arkadaşlar. Yani kutsal kutsal bir mabet. Şu anda ben eski insanların içinde e, ibadet ettikleri, ölülerini kutsadıkları, ölülerinin son görevini yaptıkları, ölülerine son görevlerini yaptıkları kutsal bir yerlerindeyim arkadaşlar. Şurada da bir sunu çanağı var. Bu sunu çanağı buradaki kuyudaki kişilere ait. Şimdi bu kuyunun e, şeyini size anlatmak istiyorum. Bu kuyu statü sahipleri olan kişiler içindi. Yani statü sahibi dediğim mesela din adamları olsun ya da e, ne bileyim e, din adamlarına e, yani hediyeler sunan, onları koruyan, gözeten. E, şimdi günümüzde de vardır öyle insanlar. Mesela adam cami yapıyor. Çok muazzam, güzel bir sevap. Keşke hepimizin elinden gelse öyle bir şey yapabilsek. Bir mabet, bir cami, ne bileyim bir külliye falan yapabilsek. Hani e, kısmet olmuyordur paramızın olmamasından dolayı. İşte öyle büyük ibadetlerde bulunan, büyük fay, e, şeylerde e, yani hediyeler bağışlayan, büyük bağışlarda bulunan kişilerin, e, liderlerin istedikleri halde, istedikleri takdirde onu din adamlarının yanına gömdükleri toplu mezar, mezardır burası arkadaşlar. Bu kuyu mezarlarının, özellikle bu bölgedeki kuyu mezarlarının başka bir özelliğini de size anlatmak isterim, anlatmak istiyorum. Bu kuyu mezarlarında arkadaşlar hiç, hiçbir şekilde ne bir para, ne bir gümüş, ne bir hediye, hiçbir şey bulunmamış.
Hiçbir şey bulunmamış. Az önce bunun gibi büyük bir kuyu mezar vardı. İçinde iskelet, içinde kemikler vardı. Yalnız bunda da kemikler var arkadaşlar. Şu karşı tarafta böyle hemen görüyorsunuz. Burada da kemikler var ama orada, oradakiler insan kemiğiydi. Bunlar insan kemiği mi yoksa işte yanlışlıkla içine düşen kuyu, kuzu muzu, koyun moyun kemiği midir bilmiyorum ama burada da birkaç tane kemik var. Şimdi bu kuyu mezarlarının içinde tandır tipi kuyu mezarıdır bunlar arkadaşlar. Bu kuyu mezarlarının içinde hiçbir şekilde ne bir altın, ne bir gümüş, ne bir hiç hiçbir şekilde e, bir metal, bir, bir madde, bir şey, obje bulunmamıştır. Çıkarılmamıştır arkadaşlar. Bu bölgenin insanıyız. Yani bu çıkarılmış olsaydı kesinlikle kesinlikle yani e, benim de haberim olurdu, bilgim olurdu. Yani bu bölgenin insanlarıyla konuşuyoruz, sürekli sohbet ediyoruz. Yani bu e, bir yıldır, iki yıldır değil. Yani ben e, şu anda mesela elli yaşındayım. Yani elli yıldır diyelim, kendimi bildim bileli kırk yıldır bu bölgede bu tip kuyu mezarlarından ne bizden önce ne de şimdi hiçbir şekilde bir obje buldum diyen ben insan görmedim, rastlamadım. Yalnız şu var. Şimdi bunlar kuyu mezardırlar ya arkadaşlar. Şimdi bunlar kuyu mezar. Şu karşıdaki, şu karşıdaki, şu, dur. Ha, ha şu, şu karşıdaki kale, kayalık, bu yöre halkı oraya kale diyorlar. Kale, yani eski bir kaledir. Ha işte o bölgede, o bölgede bu tip değil de normal lahit, yani normal kare şeklinde, kare şeklinde e, kaya mezarları var. Böyle kuyu mezarlar değil. Buradakilerin tamamı kuyu mezar. Artık büyük ihtimalle burada yaşayan insanlar başka bir kabileydi. Orada yaşayan insanlar başka bir kabile, başka kültüre e, sahiptiler. Yani oradaki oradaki mezarlar normal lahit şeklinde, yani kare şeklinde ve onlarda bir sürü e, hediye bulundu. Bir sürü altın bulan oldu, sikke bulanlar oldu. Yani onlarda e, bulanlar oldu arkadaşlar. Ama bu kuyu tipi, kuyu tipi mezarlarda hiçbir şekilde ben birinin bir şey bulduğunu ne duydum ne rastladım arkadaşlar. Yani bu işin e, meraklısıyım, bu işin takipçisiyim. Yani bu tip, bu tip e, kuyu, kuyu, tandır tipi kuyu mezarlarında şimdiye kadar hiçbir obje çıkmadı arkadaşlar. Define bazında ya da e, hani ölülerle beraber gömülen eşyalar olarak hiçbir şey çıkmadı. Yani e, onun için şöyle bir kanaate varabiliriz, şöyle bir kanıya varabiliriz. Bu kuyu tipi, bu kuyu tipi mezarlara gömülen insanlarla beraber hiçbir şey gömülmüyordu demektir bu.
Yani öyle bir kanıya varıyor insan. Yani e, gömülmüş olsaydı mutlaka ama mutlaka bir şekilde birileri görürdü. Duyuyoruz. Çıkaranları da duyuyoruz. Yani kısacası size söyleyeceğim son şeyler bunlardır arkadaşlar. Bu bir bu bir mabet. Bu ölülere ve bu e, şu anda en yüksek tepenin en yüksek noktasındayız arkadaşlar. En yüksek noktasında. Az önce değindiğim gibi hani e, Tanrı'ya, insanlar Allah'larına ibadet ettikleri e, şeye, e, yaratıcıya yakın olabilmek için en yüksek noktaları seçip o en yüksek noktalarda ölüleri için kuyu, kuyu mezarlar yapıyorlardı ve bu kuyu mezarlara gömüyorlardı. İşte bu da en yüksek noktalardan bir tanesi ve görüyorsunuz güzel bir şekilde kayayı tıraşlamışlar. Hani burada yan yana durursa burada rahat rahat elli insan yan yana, aralarında yarım metre kalmak şartıyla rahat rahat elli insan durabilir şu şekilde. Bir de yan tarafta da durabilecekleri bir alan var. Yani yan tarafı bayanlar için yapmışlar. Bilmiyorum, olabilir. Olabilir. Ya belki de burada erkekler erkekler kalıyordu. Erkekler normal görevlerini yapıyorlardı. Yan tarafta da belki bayanlar kalıyordu. Bayanlar görevlerini yapıyorlardı. Yani burası erkekler için, orası da bayanlar için bir e, yer olmuş olabilir. Şurada da arkadaşlar, şurayı size göstermeyi unuttum. Burası da küçük bir, bir büyük ihtimalle içine şarap doldururlardı. İçine şarapı içecek doldururlardı. Ve o şekilde buraya gelenler, yani su, şarap, içecek buraya gelenlerin kullanabilmesi için, kullanabilmesi için buraya içecek doldurulurdu. Buraya gelenler o içeceği kullanırlardı arkadaşlar. Burada mesela iki saat, üç saat, dört saat, beş saat kalacak. İşte o insanlar buraya gelmeden önce mesela bir tane, iki tane, üç tane genç görevlendirilirdi ya da görevli görevlendirilirdi. Buraya, burası bu şekilde değil, temiz bir şekildeydi. Buraya çeşitli içecekler, şaraplar ya da su ya da insanların içebileceği ne bileyim, ne bileyim üzüm suyu ya da e, pekmez suyu gibi şeyler doldurulurdu ve buraya da yiyecekler, yiyecekler arkadaşlar. Buraya da yiyecekler konurdu. O zamanın e, artık avlandıkları hayvanların pişirip etlerini koyarlardı. İşte meyvesi olsun, işte ne bileyim tahıl, tahıldan yaptıkları işte bulgur gibi, e, ne bileyim sarma gibi e, yiyecekleri koyup buraya gelenlerin ikram için, ikram için ölülerine e, yaptıkları ikramların olduğu yerdir. Ve buradaki bu yiyecekleri insanlar yiyordu arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Buradaki bu yiyeceklerle buradaki bu suyu insanların kullanımı için, yani ayrıyeten, ayrıyeten e, Sundukları sunu çanaklarına koydukları onlar hariç. Onları hiçbir şekilde insanlar yemezdi. Onlar tamamen hayvanlara, çünkü sunu çanaklarına suları doldururlardı hayvanlar içsin diye. Veyahut da kendi inançlarına göre yaratıcılarına, tanrılarına, allahlarına o e, yiyecekler ikram edilirdi. Bir miktar koyar koyulurdu o sunu çanaklarına. Tabii onlar oradan gittikten sonra onlar da gelip hayvanları yerlerdi. Ama buranın farkı, buraya konulanları insanlar yiyordu arkadaşlar. Buraya gelen insanların işte yani burada çünkü hemen hemen e, burası şeydir yani e, buraya gelecek insanların epey bir, şimdi bu köy, bu köyü belki gördünüz, fark ettiniz. Bu köy sonradan burada oldu arkadaşlar. Bu köyün geçmişi kesinlikle yüz elli yıllık falan, yani yüz elli yıllık falandır. Çünkü ben bu köyü çok iyi biliyorum. Rahmetli e, dedemizin dedesi, e, bizim aşiretimizin lideri, o bu köyde gömülüdür. Şeyh Hüseyin Hazretleri. Allah gani gani rahmet eylesin. E, ruhuna da bu arada hepinizden bir Fatiha rica ediyorum. E, o bu köyde gömülüdür. Biz de yani bu köye gider geliriz. Bu köyün geçmişi o kadar eski değil. Yani buraya bu ölülerini gömenler, şu karşı tarafta bizim kale, kale dediğimiz, az önce o şeyi gösterdim ya size. O kale dediğimiz yerden adamlar buraya geliyorlardı arkadaşlar. Onlar buraya geliyorlardı, ölülerini buralara gömüyorlardı ve onların gidip gelmeleri, şey yapmaları da, yani buraya gelen insanlara da bir miktar ikramın olması lazımdı. İşte o ikramın yapılabilmesi için, o ikramın insanlara sunulabileceği, konulabileceği yer burasıydı. Buraya yiyecekler konuluyordu, buraya da içecek konuluyordu. Ve o şekilde insanlar gelip bundan yiyorlardı, içiyorlardı. O şekilde o ölü sahibinin insanlara yapmış olduğu ikramın yapıldığı yerlerdir burası arkadaşlar. Ona da deyin, dedi, değineyim dedim, onu da söyleyeyim dedim. Ona göre şimdi tekrar bu videoma burada son verirken şöyle çok muazzam, muazzam bir görüntüyle videoma son veriyorum. Şu aşağıda, şu aşağıdaki kaya, şu aşağıdaki kaya kobra başına benzeyen bir kaya arkadaşlar. Onun içinde de hemen bir, şurada da bir, şurada bir kuyu mezar tipi var. Evet, o orası da o şekilde. Ben videoma şu anda son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.